Ana ver bakayım şimdi elektriği. Şimdi sayın vatandaşlarım biraz karanlık olduğu için gözükmüyor ama yeni değirmencimiz annem, şoförümüz Süleyman.
Değirmen yapmışlar, ışık yapmamış.
He, hiç sorma. İnsan bir işi gider ya.
Ha, bu da yanına ışıksız olur mu? Ne güzel değil.
Ha işte bayağı değirmen yapmamış bizim köye.
Eskiden bunlara kuvvetli, küçük bir şeydi de eskiden ha, ben gelmişim bu evine. Ama bekarlığımda.
Bu yeni galiba.
Hep eskiden anneannem böyle. Yeni kıza yeni. Dur bak, o kadar yüksek değil, değil mi? Nasıl da? İyi bağlandı.
Almak lazım şeyini, sarılmış şeyini.
Dek, dekma, dekma, demek Allah aynı bir bağlamış. Suyu dolmadıysa yavaş ha. Dayan dayan da şimdi alalım. Eteği var ha.